The cat sat on the Ailenin bebeleri haplar falan O donaplar bir dönemedi Hızlıyız dayı gözler bizi göremedi Bırak gözü kendi gılgen bile çözemedi Varsa çiçek yapıştır içek Baktın manita kaşar siktir içek Gene patlıyor ortam Para benim ortam Emanette en sağlam sigortam Rahat ol toprağım hiçbir şey olmaz Delikanlı dediğin kimseden korkmaz Kafamız güzel olabilir ama gene de Hep dikkat edeceğim kelimelerine Bizde yalan yok topra dopra alfa iki sıfır Sorana konda kobra fazla soru sorma Kendini yorma sizin kepileri yerler bu orada Hayat acımaz ama şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana yanaş bana Yavaş cana abrakadabra Aram para Hayat acımaz ama şapkadan başka Hiçbir şey takma kafana yanaş bana Yavaş cana abrakadabra haram para Lütfen <laughs> üstüne Şarap olan adama helal olsun yapana Selam söyle babana mahallen nabileri Biz severiz kiralık ferrarileri Tabii ki canım benim bu benim alın derim Kefen cebi yok hedefim bir milyon Hızlı hayatı hep gizli kapaklı Şansımı aradım yüzüme kapattı Bir nefes atlık derin nefes al Şimşek gibi çak biz nesile kal Biz hep mekandayız üstü kalsın Köksal papaya selam sen bir kral